Evinizi siz alın, komşunuz biziz. Yüksek standartlarda yaşam kalitesi. www.tuanainşaat.com.tr. Tuana İnşaat Nevzat Soydan Show'u sunar.
Yıllarca bekledim, seni sevdim. Aşkıma karşılık verirsin diye. Yollara bakıp her gün ümitle, belki bir gün bana dönersin diye. Yollara bakıp her gün ümitle, belki bir gün bana dönersin diye. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Aşkıma karşılık verseydin keşke, ağlamazdım ben her gece böyle. Sevmiştim ben seni delicesine, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Sevmiştim ben seni delicesine, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Vay gülüm vay. Sevdaya mı yanarsın, aşka mı? Neye yanarım biliyor musun güzel kız? Hani beni görüp de o suratına asışın var ya. Hah işte ona yanarım. Sanki suç bendeymiş gibi. Kendine gel güzelim. Sen benim sevdiğim, sen benim taptığım, sen benim sevdalım olamazsın. Çok değişmişsin be güzelim. Hani bir söz vardır bilir misin? Sevmeyi bilmeyen gözler ağlamayı da bilmezler. Ama ben seni hala seviyorum be güzelim. Bu da demektir ki ben hala ağlıyorum. Dedim ya güzel kız. Bendeki bu aşk ne heves ne de 3-5 günlük. Bendeki bu aşk, bendeki bu aşk, bu can bedenden çıkıncaya kadar güzelim. Bu can bedenden çıkıncaya kadar. 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah ne Leyla ne Mecnun.
Böyle Bu kadar mı alkış? Efendim hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Kimlere gitsin? Sevgiye inanmayanlara gitsin. Evet. Bir kere biz bir şey söylüyoruz. Biz sevdik mi abi yürekten severiz. Yüreğimizin söylemediği hiçbir şeyi ağzımız dilimiz söyleyemez, keser atarız diyoruz. Sevgili dostlar biliyorsunuz. Ama tabii bunun içinde programında bazen ufak tefek hatalarımız olur. Onlar biliyorsunuz. Asla ve asla sizleri kırmak açısından. Bugüne kadar öyle bir yanlış yaptığımız bilmiyorum da. Yani asla biliyorsunuz, artık beni tanıyorsunuz. Sizlerin bir tırnağınıza, saçınızın teline yemin ediyorum trilyonları değişmem. Samimiyetimle söylüyorum. Efendim bugün yine muhteşem bir program bizleri bekliyor sevgili Ekin TV, Nevzat Soydan Show izleyenleri. Yine stüdyomuzda sevgili hanımefendiler ve değerli abilerimiz, beyefendiler şeref verdiniz, hoş geldiniz. Sizler de ekranlar başına şeref verdiniz. Şu anda yüz binlerce insanlar bizi izlemekteler kendi evlerinde, iş yerlerinde. Buradan da selam olsun bütün dostlarımıza, iyi pazarlar diliyoruz. Yarın işbaşı. Onun için bugün biz ne kadar çok enerji verirsek bir hafta boyunca ta Nevzat Soydan Şov'a kadar abicim enerjik olmanız gerekiyor. Doğru mu? Evet. Bu arada Ekin yazıyoruz. Bak şimdi bizim programımızın bir özelliği var abi. Hemen mesajlar gelmeye başlıyor. Ekin yazıyoruz, bir boşluk bırakıyoruz. 23.53'e gönderiyoruz. Ekin yaz. De ki Nevzat Soydan senden öf öf istiyorum. De ki Nevzat Soydan senden Erzurum Yaylası'ya, Malatya'ya gidemedim. Doğum günün kutlu olsun. Ver ver gözün doysun. Ondan sonra başka ne Musti?
Bu aşk bitmez.
Bu aşk bitmez. Taksici amca.
Özür diliyorum. Heh evet, vay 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 vay, doğru doğru.
Sen gittin mi Suna boylum?
Ne uzun havalar var, daha ne uzun havalar var, ne türkülerimiz var sevgili dostlar. Yazıyoruz, 23.53'e gönderelim. Bugün çok güzel program yine sizler için hazırladık. Biliyorsunuz biz her hafta, hani siz sadece 2 saati izliyorsunuz ama samimiyetimle söylüyoruz. Bizler bir hafta boyunca elimizden gelenin her şeyini en iyi bir şekilde yapmak için. Sadece ben değil, bütün ekip arkadaşlarımla birlikte sevgili Nezahat Hanım efendi başta olmak üzere, Nazo Ajans Müzik Yapım değerli sahibi başta olmak üzere sevgili Dursun'uma teşekkür ediyorum. Ekibimiz o kadar çok müzisyen dostlarımızla birlikte, bir de arkada var. Arkada var yani, öyle kolay olmuyor. Efendim dün yine Hazal Türkiye Evi'nde sevgili can dostlarımız yine doğum günlerini kutladık. Sevgili Kadriye Hanım efendi doğum gününü kutluyoruz. Esra Hanım 20 arkadaşıyla birlikte geldim. İnanılmaz güzel bir doğum günü yaptık. Bir de bizim aç kapını ben geldim, sana güller getirdim. Bugün senin doğum günün kutlu olsun gülüm. Sen benim sultanım, sen benim baş tacım, sen benim sol yanım, gülümsün gülüm.
İlerleyen dakikalarda fırsat olursa bugün doğum günü olan bütün dostlarımızın, evlilik yıl dönümleri olan bütün dostlarımızın da bu şarkımızı armağan olsun. Şimdi sizlere gerçek yaşanmış taksici amca, yani taksi içerisinde yaşanmış, sevdiğini kaybetmeye az kalmış yoğun bakımdayken bir kardeşimizin ağıdını size okumak istiyorum. Bütün taksicilere de armağan olsun. Buyurun. Sevdiğim elden gidiyor, bas gaza taksici amca. Sevdiğim elden gidiyor, bas gaza taksici amca. Tez kavuştur beni yara, bas gaza taksici amca. Ne olur taksici amca. Ecel almadan yarimi bildireyim ay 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 ahvalimi. Son kez tutayım elini, bas gaza taksici amca. Ecel almadan yarimi bildireyim dayı dayı ahvalimi. Son kez tutayım elini, bas gaza taksici amca.
Allah kimseye acı göstermesin, acı. Vallahi. Sevgili acı, acısı, kardeş acısı, baba acısı, anne acısı. Ne haldir gelmiş başına, doyamadan genç yaşına. Ne haldir gelmiş başına, doyamadan genç yaşına. Biraz çabuk yar aşkına, bas gaza taksici amca, ne olur taksici amca. Ecel almadan yarimi bildireyim ay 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 ahvalimi. Son kez tutayım elini, bas gaza taksici amca. Ecel almadan yarimi bildireyim le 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 ahvalimi. Son kez tutayım elini, bas gaza taksici amca. Yetiştir o yara taksici amca. Kız gerçekten taksici amca bütün kuralları falan aslında sevdiği kavuşsun diye alt üst ediyor. Ama maalesef elini tuttuktan sonra çocuğu kaybediyor. Onun için çok kötü gerçekten de. Evet. Vay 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 vay. Bu arada Amasya değil mi? <laughs> Muharrem Baba ellerinden öpüyorum sevgili Dudu anne. İnanılmaz güzel ne böreğiydi o? Haşhaşlı börek değil mi? Böyle bir şey yok abi, böyle bir şey yok. Sevgili dostlar, alkışlar hazır mı? İlk konumu almak istiyorum kuvvetli alkışlarla. Bizler onu şu Yavuz elinde var ya. Yavuz elinde, Yavuz elinde bir sevdiğim var Yavuz elinde. Biraz sonra canlı canlı düet yapacağız. Tekin Keçe diyoruz.
Şalvarın ince ince, ne güzelsin giyince. Deli divane oldum sana gönül verince. Deli divane oldum sana gönül verince. Şalvarlı Emine, köyü taktın peşine. Her yerde görünürsün, şehir senin neyine. Oy şalvarlı Emine, köyü taktın peşine. Her yerde görünürsün, git köyüne.